Sabah erken uyandım, kapım çalıp girseydin, pencereme dayandım, bana bir kez gülseydin. Pencereme dayandım, bana bir kez gülseydin. Güneş vurmuş gözüme, dünya hayran özüme. Yüzüm sürsem yüzüne, sen halimi görseydin. Yüzüm sürsem yüzüne, sen halimi görseydin. Gülüşün beni yakar, yokluğun acı kokar. Gözlerin ceylan bakar, beni son kez sorsaydın. Gözlerin ceylan bakar, beni son kez sorsaydın. Melahat bekler seni, yaşla dolu gözleri, dünyanın en güzeli, keşke gelebilseydim. Dünyanın en güzeli, keşke gelebilseydim. Dünyanın en güzeli, keşke gelebilseydim.